<laughs> Şok sana yeter, şok şok şok.
Hangi? Bunu uhuyla yapıştırıyorlar.
Mercimek.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek, ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım.
Takip ediyorsan 30 bin lira para.
<laughs> Bir şey olmaz, sponsorluk girdi araya.
Hekimoğlu derler.
Derler.
Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Ülkenin enflasyonun çok iyi olduğu bir dönemde Ramazan kolilerini birbiriyle karşılaştırıyoruz.
Karşılaştıracağız.
Burada Metro Market'im var. Burada Migros Market'im var. Burada Şok Market'im var. Benim ilk yorumum. Bu arada bu yaptığımız yorumlar firmalarla hiçbir alakası yok. Bu video reklam değil. Kendi cebimizle aldık hepsini. Sadece siz sevgili takipçilerimiz bilgilenmesi adına kolileri bugün açacağız.
Ben bir bilgi daha girmek istiyorum oraya. En sonda ihtiyaç sahibi kişilere vereceğiz.
Aynen o en son onu vereceğiz ama orasını görüntü almayız.
Almayız.
Biz sevmiyoruz öyle şeyleri. Instagram'da 30 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsan 50 bin lira para vereceğim gibi şeyler yapmıyoruz. İlk yorumum koliler bazında. Bak Metro'nunki hiçbir şey yazmıyor etrafında. Bembeyaz kutu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
İsim belirtmemişler.
Sadece burada yazıyor. Bu Migros'ta ufak yerde var. Şok'ta hiç yazmıyor. Şok'ta sadece baskı var üzerinde. Ama koli sağlamlığı olarak abi Şok.
Şok berbat.
Yani Şok personelleri azıcık şu kolilere iyi davranın ya.
Taşıyanlar da yapıyorlardır ya.
Tamam da bak kaç tane Şok'ta gördüm bunu? 2-3 tane Şok'ta koli gördüm.
Yani
Hepsi bu şekilde yamuk yumuk.
ezik ve hepsinde de yok zaten.
Aynen.
İsteyince getirtiyorlar. Ben en iyisini seçtim aralarından.
Ne? Ay, yamuk yumuk olmayanları seçtik. O zaman kolileri aşağı alalım.
Bu kaldı. Bundan mı başlıyoruz?
O zaman Migros'la başlarız.
Ya Allah. Bismillah.
Bu Migros. Açalım. Bak.
Abi geçen seneden kalmış bu.
İlk açılışta bu şekilde gözüküyor arkadaşlar koli. İlk açılışta görmüş olduğunuz gibi gözüküyor. Hadi bakalım. İlk ürün pilavlık bulgur.
Oo. Marka iyi.
Aynen tat. Bu videoda kesinlikle sponsor yok. Göreceğiniz bütün markalar Ramazan kolilerinin içinden çıkan markalar ve hepsini kendi paramızla aldık. Bir de ufak sen videodan önce de konuştuk, şeyi hesaplamak istiyorum.
Evet.
Tek tek alsak kaç paraydı?
Tek tek alsak kaç para? Koli ne kadar?
Mesela iki tane erişteli yoğurt çorbası çıktı. Bunlardan iki taneye gerek var mıydı?
Mesela biri farklı olabilirdi.
Yani çek bakalım.
Geliyor. Of. Spagetti.
<laughs> İki tane daha makarna. Üç tane makarna çıktı.
Ekmek yoksa pasta yesinler. O pasta bu pasta.
Yani ne bileyim. Ne var başka? Çek bakalım şurada.
Geliyor, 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 geliyor.
Ne?
İthal.
İthal bir de.
1 kilo pirinç.
1 kilo pirinç. Bu neymiş? Oo, of. <laughs> Çay.
Of çay.
İyi. Ramazan'da çaysız da kalmadık şükür. Çek bakalım.
Hazır mıyız?
Çek.
Geliyor.
O ne? Oho.
Oo. Ün. Söke ün. Ne geldi?
Salina Salina yürü. <laughs> Salina tuz. Ama bu tuz patlak mı ya? Tam değilmiş.
Değil. Çekiyorum.
Çek.
Büyük hissediyorum.
Aç bakalım.
Ah be, 380 gram geldi.
<laughs> Salça, domates.
Tukaş. Domates salçası.
Abi bak bu çok önemli. Of. Bir şeyler dökülmüş üstüne ama benim elime ne gelip duruyor ya?
Abi paket patlamış olabilir.
Şöyle bir adet torku toz şekerimiz de var.
Arkadaşlar son.
Çek.
Hazır mıyız? Komili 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 komili.
Migros bereket paketimiz. İçerisinden çıkanlar bunlar. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ürün var.
Ama çorba 2 tane, 13.
He, 12 kalem ürün 13 tane var.
Ya 13.
Tamam.
Abi şunu farklı koysaydınız ya ikisini ya.
Harbiden ha.
İnsanlar aynı yemeği mi yiyecek? Zaten 3 tane makarna var.
Şey yok. Şehriye yok. Mercimek yok. Ne bileyim.
Mercimek yok. Mercimek yerine Aa.
Erişte. O zaman bunları bir kenara alalım. Hangisi?
Şok sana yeter, şok şok şok. Yeter de artar, şok şok şok.
Dur lan. Şunları kırma bak. Bu ne lan? Oğlum desteğe gerek kalmadı.
Makas kesmiyor. Kalmadı mı? Yanları açarız.
Aç.
Çek elini.
Arkadaşlar 18 yaşından küçükler lütfen makası kendi başınıza kullanmayın. İlk açılışta kutu böyle gözüküyor. Oo bak.
Aa.
Bunda direkt olmayan bir şey gördüm.
Ben de.
Diğerinde olmayan bir şey gördüm. Evet.
Sen başla.
Ben başlayayım.
Ev sahibi olarak farklı olanlar.
O zaman farklı olarak gördüğümü aldım ben. Abi zeytin.
En önemli Ramazan'da hurma da olabilirdi.
Hem oruç tutarken yani şey oruç tutarken, orucu açarken, orucu tutmaya başlarken ya iftar ve sahurda desene direkt.
Sahurda desene değil mi?
<laughs> İftar ve sahurda Evet, hurma ben göremedim.
Hurma hiç yok.
Çek aynı anda ya. Anadolu mutfağının
100 yıllık piyale makarnası.
bir de pilavlık yeşil
Burgu. Yeşil pirinç.
yerli pirinç.
Ha, yeşil pirinç.
Yerli pirincimiz var şöyle bir tane. Abi makarna okey bak. Bir paket makarna koymuşlar.
Abi ben bir farklı şey daha çekiyorum.
Ne o? O ne?
Kakaolu puding.
Oo, puding.
Çok önemli. Çok önemli. Ama süt koymamışlar içine.
Abi süt yok mu?
Ben bunu suyla mı yapacağım? Suyla mı yapacağım ben bunu?
Aa bak bu da farklı.
Aa, toz değil küp şeker.
Küp şeker var bunda.
Daha önemli.
Ama daha zararlı.
Niye?
Toz şeker daha zararsız.
Niye?
Bunu uhuyla yapıştırıyorlar. <laughs> Değil.
Aa, başka şeyle yapıştırıyorum.
Şekerimizi de şöyle koyalım. Al.
Sen de?
Çek. Bak küp şekeri ben çektim ya.
Oraya koskocaman çorba yazmış. Mercimek.
Hayvan gibi toteme çorba yazmış, içeri giriyorum ne çorbası var diyorum. Mercimek, ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Mercimekle avrat.
Ezogelin var arkadaşlar burada. Kelle paça lazım, işkembe lazım.
Bunda ne var?
Piyale ezogelin çorbası.
Ben severim bu arada. Benim en çok sevdiğim iki çorba ezogelin mercimek ve etli çorba.
2 dedin 3 saydın ama.
Şöyle, etli çorbayı bilmiyorlar ne olduğunu.
Yavaş yavaş yayılıyor ya Türkiye.
Abi ben hala hiçbir çorbacıda etli çorba görmüyorum. Yani şöyle, etli çorbayı bilmeniz için sadıçın ne demek olduğunu bilmeniz lazım.
Bilmeler lazım, evet.
Bu ne?
Arkadaşlar bir patlak vermişler.
Kapmap bir şey getirsene. Abi kolileri böyle üst üste atarsanız dökülür tabii. Ben nasıl vereceğim şimdi bunu ihtiyaç sahibine?
Onu kendimiz kullanırız, içine yeni alırız.
Baksana nasıl patlamış. Evet, buna yeni tuz almamız lazım.
Delmişler onu.
Aa,
Görüyorsunuz şok. Şok şok şok.
<laughs> dur dur. Yani sayın şok yetkilileri, lütfen şu marketleri biraz daha inceleyin ya. Böyle yani ben şimdi bir yardımsever olabilirdim. Yani <laughs> yardımseverim zaten de. Hani bunun
İhtiyaç sahibi olabilirdim dedi.
o da var. 10 kilo Ramazan, 10 kilo diyorum. 10 koli Ramazan kolisi aldım, verdim ihtiyaç sahiplerine. İhtiyaç sahibi dedi ki bana abi bunun içine yağ patlak, tuz patlak. Benim yaptığım yardımın hiçbir şeyi hükmü kalmadı ki bu noktada. Ben bu tuzu paketten saymıyorum ya. Bunun içinden çıkmadı sayıyorum ben bunu.
Kötü. Ben de saymıyorum.
Bunu şey yapalım. Bunu al da buna yeni tuz alalım.
Bunun içine yeni tuz alalım.
Not al, tamam mı? Şokun içinden tuz çıkmadı yaz. Hatta direkt şokun yetkililerine yazacağım ben bunu.
Olabilir.
Instagram'dan yazsam dönerler mi?
Dönerler. Gönderinin altına bile şok etiketlesen dönebilir. Sen yazarken ben çıkarayım yavaştan.
Çıkar.
Kolilerin çok
Evet, koliler kötü.
Şu fotoğrafını atayım da.
Yani çayın bile her tarafı tuz olmuş. Deren.
Deren mi? Ben Deren'i çok severim.
Filiz çay. Ben hiç içmedim.
Domino's'ta çalışırken mutfağında <laughs> mutfağında çalışırken Deren sallama çay alırdık marketten.
Lan marka verme oğlum ya. Bunu kullanıyorum.
Çok lezzetlidir. Ama bunu ben de hiç içmedim. Sallamasını içtim. Bunu nasıl tek şeylik gönderiyoruz? Normal çekmem lazım o zaman fotoğrafını.
Normal çekmen lazım.
Şöyle. Bu arada Şok cevap verirse videoya da koyarım.
Günahın boynuna.
Merhaba sayın Şok yetkilileri. Ramazan kolinizi açtığımda içerisinden tuzun patlak olduğunu gördüm.
Bu bir tanesi. Kim bilir daha neler patlak.
Yani yağı patlayan, salçası patlayan.
Salçası patlayan olabilir.
Benim şu an gözümde değer kaybetti.
Şok üzdü bizi.
Piyale un.
Normal bir marka vurma istersen.
Okeyiz buna da. Değil mi?
Bilindik bir marka Piyale. Şok'un kendi markası.
Öyle Piyale Şok'un kendisinin mi?
Evet. Kim üretmiş arkasına baksana.
Bakayım sen çıkar.
Anadolu Mutfağı. Kırmızı mercimek. 1 kilo.
Aynen şok üretmiş.
Şok kendisi üretmiş.
Bir şey de kalmadı zaten. Şu üzerine dökülen tuzları bir temizleyeyim. Şöyle pilavlık bulgur.
Bu da bulgur.
Hadi son iki şey kaldı, al bakalım. Burada da evin ayçiçek yağı var. 1 litre gene aynı şekilde. Bu da Şok'un üretimi sanırım. Değil mi? Aynen. Üsküdar İstanbul üretiliyormuş. Bu arada Üsküdar'a gittik Cem'le birlikte.
Evet.
Yakında onun da videosu gelecek.
Bir salça daha çıktı.
Vatan.
Vatan tatatatan.
<laughs> Oğlum ne marka verdik burada.
<laughs> Lan o değil ya.
<laughs> Okeyiz buna da. Bunda da aynı. 13 kalem ürün var. Sadece tuz bu kadar dökülmeseydi daha mutlu olurdum.
Daha güzel olacak.
Bak mercimek de kaçmış bir tane içine.
O olur ya. Mercimek patlak mı peki?
O olur dediğin <laughs> nereden kaçtı?
Bu da patlak.
Ha.
Hava kaçırıyor. Bak. Şuradan bir yerden hava kaçırıyor. Patlak.
Ah.
Bu da patlak arkadaşlar.
Maalesef. Tuzu veremeyiz de o gider, ona bir şey olmaz.
O bozulmaz ya.
Aynen. Al kenara koliyi.
Bunu da bitirdik. Peki fiyatları ne zaman hesaplayacağız?
Fiyatları en son söyleyeceğim.
En son mu?
Kime kaç para verdik. Alalım kenara bunu da.
Oh. Yapıştır. Evet, sırada Metro Market var. Ay senin telefon sesine ya.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Aç bakalım. Evet.
Abi kutu sağlam bir kere bak.
Kutu çok sağlam.
Adamlar iyi tasarlamışlar.
İlk açtığımızda bu şekilde gözüküyor.
Oo. Bunda da güzel ürünler var.
Yalnız bir şey diyeceğim. Balıkesir'den ürün var.
Onu ben çıkarsaydım.
Al. Çıkar.
Arkadaşlar biliyorsunuz zeytin fabrikam var. Oradan yolladım.
<laughs>
Cem Zeytinleri.
Cem Zeytin'in fabrikası Balıkesir'de.
Ve benim.
Ha? Balıkesir.
Benim diğer lakabım da Bilo. Bilo Cem.
Bu arada Bilo Baba'yla Instagram'da bir video paylaştım. Instagram hesabımı da açıklamaya bırakıyorum her videoda arkadaşlar. Takip edin artık ne olur ya. Orada da bir 50 bin olalım artık. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar problem yok. <laughs> Özlem abla senin tablo vardı ya, artık yok. Benim soyadım ne?
Ne?
Digital. Bülent Digital.
<laughs>
Abi adamlar kartonu bile fazla koymuş bak.
Ne yazıyor burada?
Kırmızı iç mercimek.
Hem de iç mercimek. Paradan kaçmamışlar.
Abi bu sefer hep en son çıkardık, ilk çıkaracağım.
Çıkar. Ben de salçayı alayım.
Abi Aro marka, kendi markaları. Güzel bir marka, evet.
Aro gayet güzel bir marka. Adamlar yapmış. Yani Migros'un kendi markası nasıl güzel normalde?
Evet.
Yani ufaktan bir bozukluk var bazı ürünlerinde. Girmeyeceğim oralara ama Aro'da hepsi 10 numara. Bu Aro'nun değil, Tukaş'ın bu arada.
Tukaş'ta fark eder.
Tukaş kimin?
Kendileri marka.
İzmir'de üretiliyormuş. Manyas'ta fabrikası var. Tamam, biliyorum ben bunu.
Hı hı. Ben oranın fabrikasının videosunu gördüm.
Ha.
Anlatayım mı? <laughs>
Bu arada Hellmann's'ın da fabrikası burada.
Burada mı?
Ha.
Bütün markaları saydık abi. Bir sponsorluk reklam.
Hepsinin içinden marka çıkıyor zaten.
Bir söyleyin de şuraya bir iletişime geçin.
Tat küpü.
Aa, bu da toz şeker.
Amasya.
Ben bulundum daha önce.
Ben hiç bulunmadım. O kaybolmuştu, Amasya'da bulduk. <laughs>
28 ay askerlik yaptığım zaman orada tükettim.
28 gündür o.
Ay ay.
Ha, sana orada ay gibi geldi.
Geliyor. Aa, farklı bir şey geliyor.
Hiçbirinde yoktu.
Hiçbirinde yok. Özel. Tatan, tata tatan.
Nohut. Bunu böyle bile yersin.
Hemen ben <laughs> bunu böyle yiyemeyiz de.
<laughs> Mersin'de üretilmiş mesela mercimek.
Hemen bakacağım. Neresinde yazıyor?
Şurada yazıyor bak bunda. Şurada yazıyor mu?
Tip Koçbaşı 1. sınıf.
Şurada yazıyor. Mersin.
Abi o paketleme üretim mi?
Mersin diyor oğlum.
Menşei Türkiye. Türkiye'de üretilen nohut.
Hı.
Yerli nohut.
Pilavlık bulgur. Aro'nun. Bu arada bu açtığımız markalar harici bize Ramazan kolisi göndermek isterseniz tabii ki gönderebilirsiniz.
Aro marka.
Tek makarna.
Spagetti makarna.
Tek makarna mı var bunda? Evet, tek makarna var.
Aa, bu ne peki?
Olsun oğlum, bozmaz. Çıkar. Bu şunu çıkar.
Onun yerine nohut koymuşlar bana.
Pilavlık ithal pirinç.
Arpa şehriye.
İthal. Oo, yakışır.
Diğerlerinde yok. Abi nohut yok. Arpa şehriye yok diğerlerinde.
Nohut koymuş, mercimek koymuş, arpa şehriye, pirinç, bulgur.
Hani mesela hazır çorba koymamış. Neden? Kendin yap diye koymamış.
İşte bak, salça var.
Bu kadar abi.
Arpa şehriye çorbası olur. Mercimek var. Çorba olur. Pirinç var. Yoğurt var mı? Yok. Şoku saydık mı? Kaç ürün var? Kaç kalem ürün var diye?
13.
13.
Hekimoğlu derler onun adına.
Derler. Na. <laughs>
<laughs> Hekimoğulları.
Hekimoğulları.
Çok amaçlı un. Hani tek bir amaç için kullanılmıyor. Salina Salina yürü. <laughs>
Salina marka bir tuz. Kaç kilo bu arada? 750 gram.
Ramazan'da hayır yapacağım.
Migros'ta da Salina çıkmıştı. Son. Hazır mıyız?
Aa, burada tuz çıkmadı mı?
Çıktı kurttu.
Aa, patlak çıktı.
Patladı ya.
Unuttum.
Aa, patladı gitti. <laughs> Ama bu markayı ben ilk defa duydum. Sümer.
Demle de içem şunu be.
Abi nasıl son tüketim tarihi 25 Aralık 2028 olur ya? İnsan az daha <laughs> şey koyar.
Çay hemen bozulan bir şey değil ya.
2028.
Son kullanma tarihi mi yazıyor? Tercih edilen tüketim tarihi mi yazıyor?
Tercih edilen tüketim tarihi.
TETT. O yazıyor.
SKT yazmıyor ki ürünlerin hiçbirinde artık. TET yazıyor.
SKT yazıyor.
Bul bakalım.
Bunlar da bilmiyorum da yazıyor. Tercih edilen tüketim tarihi.
SK.
Çaylarda genelde tüketim tarihi yazıyor.
30 Aralık 2028. Migros'unki. Metro'nunki 25 Aralık 2028.
Şok'un da 6 Mayıs 2028.
Hadi gel getir çayı. Sen hangisini içmek isterdin?
Abi of çay ya.
İçtin mi hiç?
İçtim.
Ben içmedim.
Ya Deren'i içmedim, Sümer'i de içmedim ama of çay güzel, beğeniyorum.
O zaman hadi gel demleyip gelelim.
Hadi.
Gel.
<laughs> Başka çay, iyi marka çay koyalım.
<laughs> Neyse deneyemeyiz çünkü şey yapacağız.
Arkadaşlar vereceğiz İhtiyaç sahiplerine.
Aynen. Yağları getir. Böyle temel şeyler. Komili, Aro ve Evim.
Sıralama yapayım mı?
Komili Migros'un, Aro Metro'nun, Evim Şok'un.
Komili kendi başına marka ama zaten.
Evet.
Ben Komili 1, Aro 2, elimdekinde 3 seçiyorum.
Bence de.
Çok bir farkı yoktur çiçeğin ayçiçek yağının ama.
Aynen. Zeytinyağlısı okey de. Ne oldu sen bir anda Metro?
Arkadaşlar bir kötü haberim daha var. Şok alırken dikkat edin, üstünden sinek böcek çıkabiliyor. Bunları bir de silmemiz gerekecek.
Var mı? Yemin et.
Ölmüş sinek var. Ufak. Evet sinek.
Ölmüş sinek var lan harbiden. Niye fark etmedim?
Yani şok. Migros en iyisi arkadaşlar. Migros'tan şaşmayın.
Yediği lahmacun beynine gitmiş mi?
Az önce bir yeni açılan bir yerde arkadaşlar lahmacun yedim. Keşke yemeseydim. Yediğim en kötü lahmacunlardan biriydi. Böyle sinir çıkıyor içinden. Böyle. Et koymamışlar. Kaç para?
Bu kaç para lahmacun?
Lahmacun 100 liraydı bir tanesi.
He.
Boyutlar güzel, büyük ama işte et yok. Sinir koymuş.
Ben şoka yazdım da tekrar. Bunun fotoğrafını attım arkadaşlar.
Yağları ölçtük. Yağları koyalım abi.
Tamam.
Yağları indir.
Yağları aldık.
Çayları baktık.
Çayları aldık.
Çayları indir. En sonunda bir fiyatlarını tek tek alsak ne kadardı?
Tamam, onları şey yaparız. Kutunun üstünde yazıyor ya.
Salçaları alın.
Salçaları alalım.
Salça aynı mı üçünde de?
Hayır değil.
Hayır. Bunda vatan var.
Bunlar Tukaş var ikisinde.
Tukaş.
Marketten daha güzel yerleştiriyorum la golüyü.
Tabii.
<laughs> Unları al. Getir unları.
Un, Piyale, Söke, Hekimoğlu.
Hekimoğlu. Bir Hekimoğlu çok büyük bir güven verdi bana. Niye?
Hekimoğlu iyi bir marka bu arada.
Söke de güzel.
Söke de iyi.
E piyade değil.
Piyale işte.
Piyale sonradan bir marka, çok da iyi değil.
Sonradan görmem.
Efsane daha iyi mesela. Efsane un. Ev hanımlarımın tercihi.
<laughs> Tuzları alalım.
Abi ben tuzumu alamıyorum. Patladı gitti. <laughs>
Metro'nunkini al. Şurada şurada. Salina tuz var ikisinde de zaten.
Salina Selina. Şeker.
Şeker. Bu ikisinde toz şeker var, onda küp şeker var.
Bende altın küp.
Bu arada tat küpü ve torku. Yani
Torku daha yerli milli Konya.
Kenya. Bu arada küp şekerdense toz şeker tercihim olur.
Şimdi ne için kullanacağına bağlı.
Abi Ramazan'da toz şeker kullanılır.
Çay için koyacaksan tatlı güllaç yapacağız.
Güllaç yapacağız bu arada. Haftaya da güllaç yapacağız.
Yapacağız. Ben de mi olacağım?
Ha. Yo ben ya istiyorsan ol.
Oo.
Bulgur. Tat bulgur.
Arkadaşlar bulgur.
Bunda da bunun bulguru nerede lan?
O.
Ha, ara bulgur.
Anadolu mutfağı.
Gene Migros'unki. Kalite.
Bence bu sefer Aro.
Aro mu diyorsun?
Bence Aro.
Okeyiz. Abi Migros'un kutusu geri sığmayacak galiba. <laughs>
Pirinç.
Pirinç.
Yine bir Anadolu mutfağı.
Yayla, Aro, Anadolu Mutfağı.
Sence hangisi?
Bilmiyorum ki ben pirinç. Ya benim için pirincin önemli olanı bal da olması.
Osmancık daha iyi değil mi peki?
Osmancık Çorum'da üretiliyor zaten.
Şokta 3 tane sıkıntı var.
Evet.
Patlak, patlak, sinek ölüsü var. Ve tozlu.
Sinek ölüsü var. Spagettileri al.
Mercimekleri al. İkisini de koyarız.
Yok bunda mercimek yok.
Tamam. İkisini koyarız.
Fark çıkaracağız ya ortaya. Şey kutunun içine koysana onu geri.
Pardon, patlak.
Tamam, ne var?
Makarna.
Şehriye yok. Makarna. Makarnalarını alalım. Mutlu makarna, spagetti, piyale.
Abi Migros makarnadan kaçınmamış.
Aynen, sağlam makarna.
Yüksük var, burgu var, spagetti var.
Bu geriye kalanlar farklılar zaten galiba. Aynen. Bak şimdi. Migros biraz zayıf kaldı burada. Nedenini söyleyeceğim.
Makarnayı basmışlar.
Şimdi şöyle, Migros'u kaldıracağım. O yüzden önce Migros'u konuşuyorum.
Tamam.
Bunda Migros'tan farklı şu an kalan sadece çorba yok.
Evet.
Okey miyiz? Bunda 2 tane çorba var. Toplam 3 adet de makarna var bunda. Migros'u kaldırdım. İkisini kalanlarını şey yapıyorum.
Ortak karşılaştıralım. İkisinde de zeytin var.
Zeytin var.
Kaç kilo peki? Kaç gram?
200 gram.
400 gram.
Okey. Tamam. Koydum. Kırmızı mercimeği aldım.
Patlak.
<laughs> Pardon.
Şeyin üzerine koy.
Kutuya koyma onu da geri.
Tamam.
Aro'nun mercimeği. O da Anadolu mutfağı gene.
Bu da Anadolu mutfağı.
Bunu ben kutuya koyuyorum. Sen onu kenara koy. Heh. Şimdi bu arada sana şunu sorayım.
Hangileri daha mı önemli?
Durumun yok.
Durumum yok.
Tamam mı? Allah göstermesin kimseye, sınamasın bununla Allah. Yani şöyle düşün, hani durumun yok, arpa şehriyeli ekstra nohut mu çıksın istersin, yoksa 3 farklı makarna mı olsun istersin?
Abi nohut. Bunu bak 3 kişilik bir aile 2 sefer yer.
Aynen. Çorbaya da kullanır, pilava da kullanır.
Her şeyi atabilir. Aynı şekilde şehriyeyi de.
Arpa şehriye.
Çorba yaparsın, pilava at.
Mesela bu ben olsam şahsi olarak aldığım zaman metronun kolisini alır, içine bir tane de bütün tavuk koyarım ki tavuk suyu çorba yapsın, tavuklu pilav yapsın.
Her şey olur.
Kullanılır yani bunlar.
Olur.
Kaldır abi. Onları da at kolinin içine. Abi tek tek vermiyor burada. Metronun sitesine mi gireceğiz?
Metroya gireceksin. Onu istersen off the record hesaplayalım.
Evet, biz ufak tefek hesaplamalar yaptık. Ama şöyle bir şey. Metronunkini bulamadık fiyatları. Yani yarısının var, yarısının yok.
Çıkmıyor.
O yüzden tam bir hesap yapamayacağımız için şey yapmadım. Hesaplamadım. Ama gene içinde nohut var, arpa şehriye falan var. Onlar pahalı şeyler. Zaten burada bak para edecek ne biliyor musun? Yağ, şeker,
Şeker.
Nohut.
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 Bir de zeytin işte.
Zeytin.
Bunlar zaten toplam 300 lira tutacak şeyler en az.
Çay da pahalı. 100 liranın üstündedir.
Yani hesaplarımıza göre Migros'un fiyatı toplam,
Migros'un fiyatı 862,5 lira.
aynen Migros tek tek aldığında 862,5 lira yapıyor.
Biz ne kadar almıştık?
499,99.
Yani 500 lira.
Mantıksız değil almak için.
Mantıklı almak için
Şok 635 liraymış tek tek alırsan. Biz 550 liraya aldık aynen.
550 lira verdik.
İçlerinde en pahalısı Metro'nunki. 569 TL'ye aldık Metro'nunkini ama hak ediyor.
Da